Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Uğur Altuğ. Uğur Altuğ kim? Uğur Altuğ Türk tarihiyle ilgili önemli bir isim. Uğur Altuğ Osmanlı'nın kuruluşuyla ilgili yazdığı bir kitapla aslında bugüne kadar Osmanlı'ya atılan birçok iftirayı da çürütmüş oldu. Hocam öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Erdal Hocam.
Evet.
İyi yayınlar diliyorum şimdiden.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Hocam şimdi Türkler Anadolu'ya geldiğinde Osmanoğulları gibi birçok beylik geldi. Yani onun üzerinde beylik vardı. Ve hepsinin de devlet kurma, yetenek, beceri, sanat, estetik, mimari bir kültürü vardı. Çünkü beylik sanatlarına baktığımızda hakikaten dehşet. Osmanlı Beyliği en küçük beyliklerden biriydi ve Cihan İmparatorluğu kuruldu. Şimdi Osmanlı ile ilgili şu söyleniyor. Ya işte Kılçadır'da yaşayan keçi çobanı Ertuğrul Gazi ve Osman Bey için. Fakat sizin kitabınızı okuduktan sonra ve daha önceki okumalarımızı bir araya getirdiğimizde muhteşem iki tane subaşıyla karşılaşıyoruz. Bir, bu iftiraları siz çürüttünüz. Bunu Ertuğrul Gazi ve Osman Gazi'nin böylesine muhteşem kişilikleriyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bunları biraz bize anlatır mısınız lütfen?
Şimdi maalesef üretilen literatürde ilk Osmanlılar şeklinde ifade edeceğimiz Ertuğrul Bey, Osman Bey, hatta Orhan Bey bile bir aşiret reisi olarak göçebe, konar göçer bir aşiret reisi olarak resmedilirler. Maalesef araştırmacıların da önündeki en büyük ketlerden, engellerden birisi bu gibi kesin yargılarla 13. yüzyıl kavramlarının açıklanmaya çalışılması bugünün veyahut da 15. yüzyılın değer yargılarıyla. Öncelikle bu kavramları senkronik bir biçimde kendi zamanlarına giderek etimolojik bağlamda üretmek durumundayız. Bu bizi nereye götürdü bu süreç? Bir Ertuğrul fenomeni olduğunu görüyoruz. Sultan 1. Alaaddin Keykubat'ın İznik İmparatoru, yani İstanbul'un 4. Haçlı Seferi neticesinde Latinlerce zaptından sonra malumunuz Bizans İmparatorluğu'nun merkezi İznik'e taşındı. Ve burada Laskaris Hanedanı'ndan 3. Vatatses agresif bir biçimde topraklarını doğuya doğru Selçuklu Türklerini püskürterek açmaya çalışıyor ve bunda da Vatatses önemli bir figür. Bunda da epeyce yol alacaktı. Fakat Alaaddin Keykubat gibi, Büyük Alaaddin gibi bir rakip buldu karşısında. Büyük Alaaddin'in icraatlarına baktığımızda o sadece Anadolu'daki birliği, egemenlik bağlamında birliği sağlamakla kalmıyor. Bu çok ciddi kriz anından bunalıma düşmekten bütün yapıları kurtarmaya çalışıyor. İşte Ertuğrul Bey bu süreçte ortaya çıkıyor. Ertuğrul Bey ve aşireti olarak tanımlanan yanındaki alplardan, aile bireylerinden, yakın yoldaşlarından ve soydaşlarından, boydaşlarından olan büyük bir topluluk ki bunlar Bey unvanını taşıyan Ertuğrul Bey'in etrafında kenetlenmiş vaziyetteler ve Anadolu'nun muhtelif yerlerindeler. Kaynak bize aynen şunu söylüyor. Alaaddin bin Feramuz diye karıştırır Neşri. Fakat burada kastedilen birinci Alaaddin'dir. Alaaddin'in büyük gazasını duyunca Pasinler Sürmeli Çukuru'ndan varalım gazaya katılalım azminde oldu Ertuğrul ve aşireti şeklinde bir süreçle karşı karşıyayız.
Çok özür dilerim hocam. Heyecanlandım burada. Ben tekrar hatırlatmak için. Ben de Erzurumluyum. Pasinler Sürmeli'den mi geliyor Ertuğrul Gazi?
Şimdi Anadolu'nun muhtelif yerlerindeler. En son durdukları istasyon orası. Dinamik bir biçimde ve bölgeye geldiklerinde büyük oğlu Sarı Yatı veya Sarı Yatu Savcı Bey'i Sultan gönderdiğini ve bir niyetlerini belirttikten sonra bir yurt talep ettiklerini belirtirler ki burada aslında bir istihdam arzusunu, talebini görüyoruz Ertuğrul Bey'in.
Evet.
Çünkü bu unsurlar Ertuğrul Bey başta olmak üzere bunlar Alp kimliğine sahip Ki büyük figürler.
Evet.
Alp kavramı Orta Asya Türk toplumlarında ortaya çıkan ve burada kudretli savaş ve idari elitleri, komutanları formüle eden bir kavramdır ki
Yani özür dilerim, askeri ve bürokratik bir kavram değil mi Alp?
tabii askeri, idari bir kavram.
Sadece asker, cengaver değil. Sadece cengaver değil, aynı zamanda idarecidir artık, değil mi efendim?
Tabii komutan ve idarecileri. İşte Ertuğrul bu sıfatla Büyük Alaaddin'in Bizans taarruzuna karşı ördüğü savunma sisteminin ki sağ kol ve sol kol şeklinde geniş bir alana yaymıştır savunmayı. Ankara'yı sol kol, Kastamonu'yu sağ kol ittihaz etmiş ve buralara iki önemli komutanını vali olarak görevlendirmiş. Hüsamettin Çoban Bey'i bu süreçte Kastamonu'ya, Seyfettin Kızılbey'i Ankara'da vali yapmıştır. İşte Konya'ya doğru bu yayın uzantısında Ankara'nın hemen 30-40 kilometre güneyinde bir Karacadağ vardır ki Hinterland'ı yaklaşık 80-100 kilometrelik çok kritik bir noktadır burası. Yolların Ankara, Konya, Konya, Kırşehir, efendime söyleyeyim Aksaray, Ankara, hani bütün doğu, batı, kuzey eksenini yolların kavşağı görüntüsündedir. Bu geniş alanda Ertuğrul Bey'in istihdam edildiğini görüyoruz ki burada aslında kaynağın yurt olarak tanımlamak istediği şey Ertuğrul Bey'in bu savunma hattının önemli ve kritik zincirinde hemen Konya'nın önünde, başkentin önünde kritik bir göreve getirildiğine tanıklık ediyoruz. Ertuğrul Bey basit sıradan bir aşiret göçebe olsa böylesine kritik bir süreçte 1225 ile 30'da bu savaş alevlendi. Tam bu süreçte ölüm kalım anında bu kritik noktaya böyle bir figür yerleştirilmez.
Şimdi hocam şöyle bir şey soracağım. Çünkü oldukça son birkaç yıldır Ertuğrul Gazi cennet mekanı, ülkemizde popüler bir ismi oldu. Evet, Allah mekanı cennet etsin, bize buraları yurt eden atamaz. Hocam Ertuğrul Gazi'nin şahsiyetiyle ilgili, yani izleyicilerimizi akademik kavramlardan öte izleyicilerin anlayacağı, kendimin anlayacağı böyle hani soğanı soyup verecek şekilde derviş biri miydi, nasıl bir babaydı, bu tür özel bilgiler varsa lütfeder misiniz? Yani evet.
Bir alp, bir askeri idari komutan, bir alp, önemli bir figür.
Ertuğrul Bey'in daha sonra karşımıza bu mücadele sona erdikten ve Alaaddin Keykubat göçtükten sonra Ertuğrul Bey karşımıza 1280'lerde, 80'lerin henüz başında Söğüt'te çıkıyor ve bazı kaynaklara göre Söğüt'ü de, ki Söğüt'le Karaca Dağı arasında yaklaşık bir 300 kilometreye yakın bir mesafe var. Bazı kaynaklar burayı Ertuğrul Bey'in fethettiğini söylerler. Tabii şimdi maalesef şunu da belirtmek isterim ki maalesef Ertuğrul Bey hakkında kaynaklarda çok çok az bilgiye sahibiz. Bu bilgiler ışığında yaptığımız değerlendirmede Ertuğrul Bey bir subaşı, bir askeri idari bey olarak çıkıyor. Nitekim Söğüt işte bu hatta İznik'e taşınmış Bizans'a karşı en ileri istasyonlardan birisi ve merkezi idarenin, Selçuklu merkezi idaresinin taşra yani eyalet yapılanmasında bu kritik nahiyenin subaşısı olarak karşımıza çıkıyor. Yani idari askeri beyi.
Hocam şey sor. Buyurun. Evet, aynı zamanda askeri.
İdari askeri beyi. İşte Osman Bey'in de atası Ertuğrul Bey'den devraldığı miras budur.
Evet.
Öncelikle Söğüt subaşılığı ve bu stratejik ve kritik Söğüt sınır ya da uç bölgesinin uç beyliği görevini devralıyor yapılan seçim.
Hocam şey soracaktım, özür dilerim. Sen Çoban Bey, Ertuğrul Gazi ile ilişkileri Osman Bey ile var mı? Ertuğrul Gazi ile biraz ilişkilerini anlatır mısınız? O ilişkiler Osman Bey dönemine sirayet etti mi?
Şimdi
Çok önemli bir figür çünkü Türkiye'de pek bilinmiyor ama maalesef.
aralarında bir aslık üstlük ilişkisi söz konusudur. Zira Kastamonu sancak hükmündedir. İlk anda Ankara'nın hemen az güneyinde Karaca Dağ'dayken, Ankara'ya tabiyken Ertuğrul Bey fetihle birlikte 250-300 kilometre batıya Söğüt'e uç merkezini taşıdığında artık Kastamonu sancağına tabi bir birim haline geliyor.
Evet.
Selçuklu taşra ya da eyalet yönetim hiyerarşisinde Kastamonu sancağına tabi bir bey, bir subaşı. Böyle bir ilişki var aralarında. Fakat Moğol istilası, Moğol darbesi ve mütakiben Moğol istilası ile birlikte zayıflayan Selçuklu yönetimi taşrada hızla etkisini kaybetmeye ve taşradaki bütün yapılar yavaş yavaş özerk bir tavır takınmaya başlayacaklar. İşte bundan sonra Osmanlılarla, ilk Osmanlılarla Kastamonu emirleri, yani Çoban Bey'in sulbünden gelen beyler arasındaki aslık üstlük ilişkisi de bu minvalde yavaş yavaş çözülmeye başlayacaktır ki Osman Bey'in zuhuru ve Karacahisar fethinden sonra artık bu şey tabiyetten çıktığını göreceğiz.
Peki efendim, iki aile arasında bir çekişmeden söz ediyor bazı kaynaklar.
Görmekteyiz.
Çoban Bey ile Osmanoğulları arasında. Bunun sebebi neydi hocam? Sadece aslık üstlük ilişkisi mi yoksa merkezi hükümetle ilişkiler mi? Bu konuda bilginiz var mı?
Şimdi şöyle yorumlamak durumundayız ki gelişmelere yakından bakıldığında Osman Bey Söğüt nahiyesine, Söğüt ucuna sığmıyor. Söğüt ucuna sığmıyor ve henüz 1280'lerde, yani kariyerinin ilk döneminde daha önce Selçuklu yönetimine, Selçuklu idaresine geçmiş olan fakat kaybedilen Karacahisar gibi stratejik bir noktayı tekrar fethediyor. Kaynak şunu söylüyor: Karacahisar'ı fethettikten sonra diyor, tıpkı Kastamonu vesaire emirleri gibi bir sancak bey hükmüne yükseldi Osman Bey diyor. Şimdi daha önce tabisi durumunda bulunduğunuz yapıyla seviyeyi eşitliyorsunuz. Bu bir rekabet, bu bir elbette içten içe bir çekişmezlik konusuna dönüşebilir. İkincisi, daha önemlisi de şudur: Osman Bey'in takip ettiği, amansız bir biçimde takip ettiği, sürekli büyütmeye çalıştığı, momentumunu sürekli yükseltmeye çalıştığı Bizans tekfurlarına karşı bölgede takındığı gaza politikası. Bu gaza politikası neticesinde Osman Bey batıya doğru hızlı bir biçimde beyliğinin sınırlarını yaymaya muvaffak olurken bir yandan da Osman Bey'in başarılı komuta, karizmatik komuta kişiliği, önder kişiliğinin şöhreti Anadolu'da ilk etapta Kastamonu yöresinde, Kütahya yöresindeki Türkmen Alplar ve Türkmen savaşları arasında yankı bulunca bunlar bakıyorlar, Böyle bir Osman figürü var. Osman figürü var. Başarılı gaza operasyonlarıyla önemli fütuhatlar, önemli sonuçlar elde ediyor ve elde ettiği bütün kazanımlarını yoldaşlarına veriyor.
Evet.
Ve gücü teşkil eden, bu beyliklerin asli gücünü teşkil eden alplar, büyük savaş beyleri başta olmak üzere Osman Bey'in başarılarının büyüklüğüne paralel biçimde bütün unsurların Osman'ın sancağına koştuğunu görüyoruz. Bu da bu rekabeti somutlaştırmaya başlıyor.
Aslında sizin anlatımınızdan da bir kez daha çıkıyor ki ortaya Osman Gazi bir müthiş bir stratejist. Yani diğer Türk beylerini, o Alpleri, Alpbaşlarını yaptığı askeri taktik ve operasyonlarla bütün beyleri gönlünü fethileri kendine bağlıyor. Benim çıkarsadığım o. Şimdi hocam çok kısa iki soru üst üste soracağım. Biri çok kısa. Çoban Bey'in Moğol'la bir ilişkisi var mı? Gerçekten bu gerçek, bu iddia veya iftira şeklinde mi? İkincisi bir de Osmanlı'nın kuruluşunda Bizans'ın katkısı olduğu söyleniyor. Bunları siz yalanladınız kitabınızda, ben okudum ama bunu izleyicilerimize de anlatırız. Gerçekten Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda Bizans'ın, Rumların etkisi neydi? Ve en önemlisi Çoban Bey'in Moğol ilişkisi. İhanet etti mi Çoban Bey Türklere hocam?
Şimdi ihanet etti demek biraz ağır bir yargı olur.
Geri aldım.
Hayır, sizin için değil, genel kamuoyu kanısına karşı söylüyorum. Kusura bakmayın. Çünkü üzerlerinde kara bulut gibi çöken Moğol süreci bir sadece baskı mekanizması değil, amansız bir yok edici kılıca dönüşmüş.
Afettir. Tam anlamıyla afettir hocam.
Tabii bu Türkmen beylerinin hepsi fırsat buldukları anda uç bölgelerinde Selçuklu sınırlarında, Selçuklu merkezinden uzaklaştıkça Moğollara karşı isyan eğilimindeler. Selçuklu merkezine karşı isyan şeklinde de yer yer bu harekat tezahür ediyor. Zira Moğollar Selçuklu sultanlarını birer kuklaya indirgemişler maalesef. Ve asla asla bu uçlara sığınmış savaşçı elit Türkmen kütle tarafından Moğollara karşı bir Yani gevşeme vesaire söz konusu olamaz. Fakat o Moğol baskısı karşısında, Moğol tehdidi karşısında harekatlarını çok diplomatik ve siyasi stratejilerle belirlemek durumundalar. Mesela Sülemiş, Moğol valisi Sülemiş isyana kalktığında beyler isyan edecektir. Fakat kudretli komutan Çoban'ı gönderdiğinde İlhanlı Emiri bütün beyler gidip Çoban'a, daha doğrusu onun şahsında İlhanlı merkezine itaat arz edeceklerdir. Müsameretül Ahbar bunu kaydeder. Çoban Bey geliyor, Sülemiş isyanını bastırıyor, isyana katılan Türkmen beylerini yola getiriyor ve Karabük'te diyor, bugünkü Karabük kastediliyor, Karabük'te kışladı ve diyor ona tabiyetini arz etmeye işte Eşrefoğullarını sayar, Hamitoğullarını sayar, Germiyanları, yani pek çok beyi sayar. Yani bu bağlamda işbirliği yapmamak, daha doğrusu çağrıldığında, Moğollar tarafından çağrıldığınızda gelmemek
İmkansız.
biraz iyimser, biraz romantik bir bakış diyelim.
Peki.
Bizans sürecine biraz değinelim. Maalesef literatürde Osman bir göçebe aşiret reisi, kıl çadırlarda yaşıyor. Cahil, hatta rüya motifine o Şeyh Edebali'nin zaviyesinde gördüğü rüyadan hareketle Kur'an'ı bilmediği, dolayısıyla Müslüman olmadığı gibi iddialar, teoriler vesaire ortaya atılmış. Bu süreçte fakat bu süreçte bu denli şaşırtıcı icraatı nasıl yapabilir bu kişi? Ve yanındaki bir avuç aşiret mensubu. Bunu yapsa yapsa işte Bizanslı Rumlar, Tekfurlar vesaire yaptı şeklinde bir kurgu. Yani pek ilmi temelleri, dayanakları olmayan bir kurgu ki zaten Batı zaten asla bu tip yargısal süreçlerden vazgeçmez. Onlara göre Türkler bugün de öyledir. Kaba, cahil, sersem kişilerdir. Böylesine kısa sürede, kurulduktan kısa sürede Akdeniz hinterlandına egemen olup tarihte ancak Büyük Roma İmparatorluğu'nun yapabildiği büyük bir işi başarıp bütün farklılıkları bu dünyada, bütün farklılıkları kendi bünyelerinde topyekün bir bütüne dönüştürmüş olmaları Türklere layık görülen bir şey değildir. Fakat baktığınızda ben kitapta da şu soruyu sordum. Ya madem bu kadar güçlü, madem bu kadar birikimli, madem bu kadar akıllı, madem bu kadar iyi iyi, bütün iyileri sıralayalım hadi. Bir unsurla karşı karşıyaydı Osman ve yoldaşları. Bu kudretli, kuvvetli unsurlar niçin bir avuç 400 çadırlık onlara göre
Evet.
göçebenin hakkından gelemediler? Yani savaş olarak, strateji olarak, siyaset olarak, idare olarak, politika olarak, istimalet gibi, adalet gibi, nüfus gibi, iskan gibi siyasetlerinde niçin Osmanlı'nın engel olamadılar? Değil mi? Biz öncelikle onların sorusunu kabul edip cevap vermek yerine bu çarpık yargılara böylesine ters bir, kontra bir soru yöneltmeliyiz ki mantık bunu emreder.
Hocam çok gerçekten kelimelerin tamamıyla harika bir cevap verdiniz. Malum haliniz süremiz kısaydı, 15 dakika süremizin sonuna geldik. Hatta hayli de açtık. Sohbette çok nefesi kesmedik. Şimdi yayında bir istirhamımız da olacak. Bir başka yayında tekrar sizi misafir etmek isteriz. İnşallah kabul buyurursunuz.
İnşallah. Ne demek edersiniz.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Evet sevgili izleyiciler, nefis bir Osmanlı sohbetimiz oldu, kuruluş sohbetimiz. İnşallah nasip olursa başka bir yayında yine hocamızı ağırlayacağız. Bugün bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.